Bazı insanlara çok gıpta ediyorum. Bu insanların iradeleri çok kuvvetli. Bir alışkanlıktan kolayca vazgeçebiliyorlar. Ki bu çok önemli bir şey. Bana kalırsa ben bunu Allah'ın onlara verdiği mükemmel bir armağan olarak görüyorum. Mesela eşimle evlenmeden önce arkadaşlar arasında bir konuşma geçmişti. Eşim sigarayı istediği zaman bırakabileceğini söylemişti. Bu bana biraz komik geldi. Ben de o zaman eşime inanmadığım için elindeki sigara paketini dürerek çöp kutusuna uzaktan basket atmıştı. Tabii ki ben de bunun o anlık bir eylem olduğunu düşündüm. Sonradan yine gidip sigara alacağını düşündüm. Çünkü bir insan sigarayı uzun süredir içtiği zaman bu kadar kolay bırakamaz. Aslında bu herkesin bildiği bir şey. Neredeyse yedi yıl geçmesine rağmen eşim o gün bugündür sigara içmiyor ve şu an kokusuna dahi tahammül edemiyor. Yani o alışkanlığını tamamen değiştirmiş durumda. Ayrıca eşim aldığı bir çikolatayı dolapta birkaç gün yemeden bekletebiliyor. Bense aldığım şeyi o gün tüketmeden asla ve asla duramıyorum. Gerçekten bu konuda tam bir fiyaskoyum. Benim için bırakın iradeli olmayı, canımın istediği şeylere karşı koymak bile bana çok zor geliyor. Gerçi birçok insan da benim gibi. Spor salonuna gittiğiniz zaman emin olun oraya kayıt yapan insanların yüzde doksan beşi bir yıl sonra orada olmuyor. Bu kişiler her yıl değişiyor. Sadece yüzde beşlik bir kısmı oranın müdavimi. Hatta geçenlerde spor salonunda giyinme odasında çok iyi atletik bir vücuda sahip olan ama saçlarının ve sakalının beyazlığından da yaşının biraz fazla olduğunu belli eden bir adamla konuştum. Kendimi tutamadım ve ona yaşının kaç olduğunu sordum. elli üç yaşında olduğunu söyledi. Şaşkınlıkla onu tebrik ettim. Sonra yine kendimi tutamadım. Bir süre sonra acaba kaç yıldır vücut geliştirme yapıyorsunuz diye sordum. otuz üç senedir yaptığını söyledi. Yani yirmi yaşından beri spor yapıyormuş. Oysa ki ben spor yapmaya otuz üç yaşımda. Yani daha bu sene başladım. Anlayacağınız birkaç ay sonra sporu bırakanların arasında mı yoksa önümüzdeki senede spora devam eden o yüzde beşlik insanların arasında mı olacağımı bilmiyorum. Fakat bu konuda artık tam anlamıyla irade sahibi olmak istiyorum ve düzenli olarak spora devam ediyorum. İşte bu videoyu yapmamın amacı da bu aslında. Herkese bunu başarabildiğimi söylemek ve sorulduğunda evet devam ediyorum, iradeliyim diyebilmek. Bir kez olsa bile. Ve tabii bir yıl sonra bana kimlerin bu soruyu soracağını merak ediyorum. O yüzden ben asla bir psikolog ya da eğitmen değilim. Alışkanlıklar üzerine kendini geliştirmeye çalışan, öğrendiklerini tecrübe eden ve tecrübe ettikçe paylaşmayı seven birisiyim. Peki iradesi güçlü bir insan, iradesi zayıf bir insan haline gelebilir mi? Tabii ki. İradesi çok güçlü bir insan alışkanlıklarına dikkat etmediği takdirde çok düşük iradeli birisi haline gelebilir. Bu aynı zamanda şu anlamada geliyor tabii ki. İradesi çok düşük olan bir insanda kontrollü alışkanlıklarla kuvvetli bir iradeye sahip olabilir. Yani sanıyorum ki dolaptaki çikolatayı yemeden birkaç saat bekleyebilirim. Peki bu durum nasıl gerçekleşebilir? Öncelikle kötü alışkanlıklardan örnek verelim. Tabii kötü alışkanlık kavramı herkese göre değişir. Mesela diyelim ki abur cubur yemek sizin için kötü bir alışkanlık. Yani Bunu dozunda yapmak istiyorsunuz. on beş günde bir, belki de ayda bir yemek istiyorsunuz ama her üzüldüğünüzde ya da canınız sıkıldığında abur cubur yeme isteğiniz ortaya çıkıyor ve buna engel olamıyorsunuz. Kötü hissettiğiniz için abur cubur yiyorsunuz ama aynı zamanda abur cubur yedikten sonra da kötü hissediyorsunuz. Bu sizi daha da kaygılı bir hale getiren kısır döngüye sokuyor. Bir yanınız abur cubur yemenin o an uygun bir zaman olmadığını bilirken bir yanınız da şiddetli bir arzuyla onu yemek istiyor. İradeniz zayıfsa dayanamaz yersiniz. Kuvvetli ise yemeden de vaktinizi geçirebilirsiniz. Peki bir beynimiz var. Bir kişiyiz. Bir tarafımız bunu istiyor, bir tarafımızsa istemiyor. Yani nasıl oluyor? Sanki iki kişiliğimiz varmış gibi. Bu durumun can sıkıcı olduğunu herkes gibi ben de biliyorum fakat insanın böyle seçim yapma anlarına kapılmasının, kararsız kalmasının bir sebebi var. Buna ihtiyacımız var. Çünkü insan olarak bu şekilde fikir yürütebiliyoruz. Aslında bu karar verme mekanizmasının ve akıllı olduğumuzun bir göstergesi. Peki kararsız kalmakla ya da akılla karar verme mekanizmasının ne ilişkisi var? İnsan vücudunu bilimsel olarak incelediğiniz her an emin olun muazzam bir yaratılışa sahip olduğunun farkına varacaksınız. Muhtemelen birçok evli erkeğin başına bu durum gelmiştir. Eşlerinin verdikleri sebze siparişini alıp mutlu mutlu eve gittiklerinde eşlerinden bir anda bunun yumuşak olması lazım, daha sert olması lazım, bu meyveler olmamış, bak bunların tadı yok diye fırça yedikleri olmuştur. Ya da bu sadece benim mi başıma geliyor? Peki yanlış nerede? Biz de onlar gibi seçim yapıyoruz. İyisini kötüsünü ayırt edebiliyoruz ama yine de beğenmiyorlar. Çünkü onlar bu konuda daha tecrübeli. Ama hepimiz seçim yaparken aynı karar verme mekanizmasını kullanıyoruz. Aldığımız bir ürünün iyi mi kötü mü olduğunu seçebileceğimiz bir karar mekanizmasına sahibiz. Eğer ki bu olmasaydı içi boş insanlar olurduk. Bunu sadece manavdan sebze alırken düşünmeyin. Mesela yüz lira edecek bir şeye bin lira vermek ister misiniz? Tabii ki istemezsiniz. Alacağınız her neyse onun ederinin en fazla yüz lira olduğunu bilirsiniz. Bu yüzden sadece bu miktarda ödeme yapmaya karar verirsiniz. Bunun dışında evleneceğiniz insanın kim olduğundan tutun, yiyeceğiniz yemeğe kadar siz karar verirsiniz. Önünüze hiç sevmediğiniz yemek koyulursa muhtemelen yemek istemeyeceksinizdir. İşte tüm bunlara biz karar veriyoruz. Eğer ki bunların aksi olsaydı herkes önüne gelen yiyeceği yerdi. Rastgele birisiyle evlenirdi. Rastgele kıyafetleri giyerdi. Mobilyasına önem vermediği eşyaların olduğu bir evde otururdu. Aslında belki de böyle olsa erkekler için evlenmek daha kolay olurdu. Neyse. Yani her yetişkin insan zihinsel engelli biri gibi olurdu. Bütün ihtiyaçlarımızı başka birisinin karşılaması ve kararlarımızı başka birisinin vermesi gerekirdi. İşte bu en başta bahsettiğimiz durumun, yani üzgün olduğumuzda abur cubur yiyip yememe konusunda ikilemde kalmamızın sebebi de bu. Seçim yapma içgüdümüzden dolayı. Yani bu gayet normal bir şey. Mesela düşünün, her geçen gün, hatta her dakika, her saniye birileri YouTube kanalı açıyor ve bu kanalı açanların çok ama çok az bir kesimi iyi bir yerlere geliyor. Çünkü istikrarlı olarak düzenli video yüklemek diğerlerine zor geliyor.
Eğer ki bunu istikrarlı bir şekilde yaparlarsa er ya da geç bu konuda başarıya ulaşıyorlar. İnşallah ben de onlardan birisi olacağım. Tabii aksi bir engel çıkmadıkça. Tabii ki sizin de kanalıma abone olmanız ve yorum yapmanız çok önemli bu konuda. O yüzden lütfen şimdi abone değilseniz abone olarak bana destek olun. İşte irade bizim için her konuda önemlidir. Yeni bir alışkanlık kazanmada ya da kötü bir alışkanlıktan vazgeçmede de olmazsa olmazdır. Her gün işe gitmek için iradeli olmak zorundasınız. Her gün yemek yemelisiniz. Yani yemek yeme konusunda bile iradeli olmak zorundasınız. Zaten öylesiniz. Her gün yemek yiyorsunuz. Yemek yemeden geçtiğiniz bir gününüz yok. Aslında her insanın her konuda iradesi var. Fakat bazılarımız o iradeyi kullanmak için biraz zorluk altında hissetmesi gerekiyor. Ay sonu hesabımıza yatacak o parayı görmek için hafta içi her gün işe gitmek zorunda olduğumuz gibi. İşte burada bizim iradeli olmamıza sebep olan şey hesabımıza yatacak olan para. Birçok insan var. otuz kırk yaşına gelmiş ama hala evinde oturan, bilgisayarın karşısında vakit geçiren, çalışmayan. Bunların en büyük sebebi onların karınlarının aileleri tarafından doyurulması. Onların birilerine bakmak zorunda oldukları eş ya da çocuklarının olmaması. İşte bir insanın bir konuda iradeli olabilmesi için ve istikrar sağlayabilmesi için ona kendisini mecbur bırakacak bir etken bulması lazım. Mesela sabahları işe gittiğinizde sağlıksız simit ya da açma yemek yerine artık evinizde güne güzel bir kahvaltıyla başlamak, sağlıklı beslenmek istiyor olabilirsiniz. Bir iki gün denedikten sonra sabahları kahvaltı hazırlamak artık size zor geliyor olabilir ve bu alışkanlığınızı kısa süre sonra bırakıyor olabilirsiniz. Ve yapmanız gereken tek şey aslında şu. Akşamdan sabah yiyeceğiniz kahvaltıyı hazır tutmak. Uyanınca yapmanız gereken tek şey ise kahvenizi bardağa koymak ve kahvaltı tabağınızı alıp keyfini çıkartmak olsun. Online sipariş vermekten kendinizi alıkoyamıyorsanız kayıtlı olan kredi kartı bilgilerinizi silin. Otomatik doldurmayı kapatın. Her sipariş vereceğinizde kart bilgilerinizi girmeye uğraşmak zorunda kalın. Yetmedi mi? Bankacılık hesabınızdan ya da müşteri hizmetlerinden kartınızı online alışverişe kapatın. Bu da olmadı mı? Uygulamadan çıkış yapın. En son ihtimal uygulamayı komple kaldırın. Yani istenmedik bir alışveriş yapma durumunda kaldığınızda uygulamayı tekrardan indirmek, giriş yapmak, kart bilgilerinizi girmek, hatta adres bilgilerinizi yeniden girmek zorunda olacağınız için muhtemelen bu durumdan vazgeçeceksiniz. Dolayısıyla herhangi bir şey almak zorunda kaldığınız zaman ya dışarı çıkmak zorunda kalacaksınız ya da uygulamayı tekrardan indirmek zorunda kalacaksınız ve muhtemelen bu zor geleceğinden dolayı da vazgeçeceksiniz. Paranızın yeteceğini düşünmüyorsunuz, ay sonunu getiremiyorsunuz. O zaman kredi kartı kullanmayın. Her zaman nakit ödeme yapın. Gerekirse yaptığınız ödemeleri yazın ve ne aldığınızın farkına varın. Sonradan gerekli ya da gereksiz olan bir şeyler alıp almadığınıza da karar verin. Diğer alışverişlerinizde de daha dikkatli olursunuz. İradeli olmak küçük adımlarla gerçekleşir. Bir günde bir gökdelen dikemezsiniz. Hastaysanız bir ay boyunca kullanmanız gereken ilaçları bir kere de içemezsiniz. Bir günde bir yazılımcı olamazsınız. Bir günde yabancı dil öğrenemezsiniz ya da bir günde vücut geliştiremezsiniz. Ama bir günde birkaç yabancı kelime öğrenebilirsiniz. Belki bir binanın temelini atabilirsiniz. Birkaç temel egzersiz hareketiyle spor yapmaya başlayabilirsiniz. Kendinize her gün yeni şeyler katın. Hayata sıfırdan başlayın ama hayatı asla sıfırda bırakmayın. Buraya kadar videomu izlediyseniz muhtemelen beğenmişsinizdir. Tabii ki abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda